Evet, şimdi aracımızın ön kaputunu içeriden bu şekilde açıyoruz. Burada Volkswagen ambleminin üzerinde bir mandal var. O mandalı sola doğru ittiriyorum. Diğer elimle de kaldırıyorum. Bu şekilde. Şurada da küreğimi alıp şuraya yerleştiriyorum. Aracım tamam. Şimdi burada neler var onlardan bahsediyorum. Sigorta kutusu, aracımızın beyni, akü, hava filtresi, şu aradaki fren hidrolik yağı, motorumuz, motor yağ kapağımız, motor yağ kontrol çubuğumuz, motor soğutma suyumuz. Bunun alt kısmında radyatörümüz var. Şurası da cam silecek suyumuz. Tekrar nasıl kapatıyoruz? Elimizle tutuyoruz. Kapağı da